بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bismillahirrahmanirrahim. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz Kur'an'ın yüzlerce yerinde akletmemizi, bu hayatı düşünerek, sorgulayarak, neyi niye yaptığımızı bilerek, nereye gittiğimizi sorgulayarak yaşamamızı emrediyor. Doğanlar neden doğar? Ölenler neden ölür? Bu hayat bu kadar basit mi? Doğdun, ilk 15 seneyi zaten anlamadın. Çocukluk ve ergenlikti. 70-80'den sonrasını zaten anlamıyorsun. Hastalıktı, doktordu. Arada bir 30-40 senen kalıyor. Herkes buna talip. Devlet bunu istiyor, fabrikatörler bunu istiyor, amirlerin, müdürlerin bunu istiyor. Herkes bunu istiyor, Allah da bunu istiyor. Ve buyuruyor ki, ey insanlar, bu hayatı vurdum duymaz bir şekilde nasıl yaşarsınız? İnsan neden düşünmez? İnsan bu hayatın gayesini neden sorgulamaz? Bunu sorgulayın diyor ve bakın şöyle buyuruyor. وَنَدَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ. Biz kıyamet günü adalet terazileri kurarız. فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا. Hiç kimseye asla haksızlık edilmez. وَاِنْ كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِنْ خَرْدَلٍ. Yapılan iş bir hardal tanesi kadar bile olsa veya miskale zerratin veya zerre kadar bile gözle görülmeyecek kadar küçük de olsa eteyne biha, biz onu getirir ve kıyamet gününde insanın önüne koyarız. Ve deriz ki ey insan, işte dünyadayken sen ektin, sen yaptın, sen söyledin, biz onu kaydettik, topladık ve bugün önündedir her şey. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ. Kıyamet gününde kimin sevap tartısı ağır gelirse فَهُوَ ف۪ي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. O hoşnut olacağı bir hayatın içindedir. Gözlerin görmediği, kulakların duymadığı, yorgunluğun ve sıkıntının olmadığı, şiddetli sıcağın ve şiddetli soğuğun olmadığı, çalışmanın, okulun, meşguliyetin olmadığı ama devamlı zevk ve eğlence diyarı olan, insanın asla bıkmayacağı ve usanmayacağı hoşnutluk diyarı cennet onun hakkıdır.
وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ. Ama kimin de sevap tartıları hafif gelirse فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. İşte onun varacağı yer haviyedir. وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ. Ey insanlar, siz haviyenin ne olduğunu bilir misiniz? Toplansanız, kafa kafaya verseniz, ya bu haviye neymiş? Günahkar insanlar o haviyenin içine girecekmiş. Haviye nasıl bir yer deseniz, Allah bildirmese bunu nereden bileceksiniz? Öyleyse kulak verin bu bilgiye. Allah söylüyor, günahkarların ve zalimlerin, sevap tartısı hafif gelenlerin yarın girmek zorunda kalacağı yerin adı haviyedir. O bakın nasıl bir yer. Narun hamiye, cehennemin en alt katındaki kızgın tabakanın adıdır o. Dünyadayken Allah her insana fırsat verdi. Akıl verdi, irade verdi. Kitap, peygamber gönderdi. Düşünebileceğimiz kadar bir zaman diliminde Allah bizi yaşattı. Ama buna rağmen nefsine uyan, aklını kullanmayan, heva ve hevesinin kölesi olanlar yarın narun hamiye, kızgın ateş tabakasına girecekler. Allah hepimizi muhafaza etsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cehennem ateşi sizin dünyada yakmakta olduğunuz ateşin 70 kat daha şiddetlisidir. İnsanlar sordular, ya Resulullah neden böyle? Dünyadaki bir ateş bile bizi yakıp yok etmeye yeterken Allah neden 70 kat daha şiddetli bir ateş yarattı? Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, insanlar kime baş kaldırdığını bilsinler diye Allah böyle yaptı. Cehennem ateşi yaratıldığı zaman 1000 sene yakıldı ve kıpkırmızı oldu. Sonra 1000 sene daha yakıldı, bembeyaz oldu. Sonra 1000 sene daha yakıldı, zifiri karanlık oldu. Şimdi cehennem zifiri karanlıktır. Rabbimiz buyurdu ki, hel nunebbiukum bil ahserine a'mala. Yaşadığı hayat yüzünden, yaptığı işler yüzünden en çok zarar edecek insanları size bildireyim mi? اَلَّذ۪ينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Onların dünya hayatlarındaki bütün çalışmaları ve çabaları boşa gitti. وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا. Halbuki onlar dünyadayken kendilerinin çok güzel bir hayat yaşadıklarını düşünüyorlardı. Ne kadar etkileyici bir ayet değerli kardeşlerim.
Adam kesin cennete gideceğini filan hayal ediyor. Ama yaşadığı hayata baktığı zaman hiçbir gayret yok, hazırlık yok, endişe yok, tereddüt yok. Varsa da yoksa da dünya. Ama lafa geldiği zaman kalbimiz temiz deyip işin içinden çıkıyordu. Allah'a saygı göstermiyordu. Rabbimiz buyuruyor ki, bakın ben size haber vereyim. En çok zarar edecek olan kişileri, onlar dünyadayken iyi iş yaptığını düşünüyorlardı. Ama hepsi boşa gitti. Ve ulaikellezine, onlar var ya onlar, keferu, nankörlük içinde bir hayat yaşadılar. Bi ayati rabbihim ve liqaih. Onlar bizim ayetlerimizi umursamadılar. Halbuki evlerinin içine kadar Kur'an denilen bilgiyi, kitabı Allah indirmişti. Yaşı 50 oldu, 60 oldu. Kur'an'la tanışamadan geldi, Kur'an'la tanışmadan çekip gitti bu hayattan. Değdi mi peki? Asla değmedi. En'am nedir? Bir insan bunu bilmeden nasıl yaşar ve nasıl ölür? Yasin suresi bana ne anlatır? Ahkaf suresi neyin nesi? İnsan bunu düşünmeden nasıl yaşar? Benim ayetlerime saygısızlık yaptılar, adam yerine koymadılar diyor Allah. Dünyadayken kim ki başkalarının romanlarını okur, başkalarının kitaplarını okur, kütüphanesini onlarca kitapla doldurur. Ama iş Kur'an'a geldiği zaman bir Kur'an meali alıp da ya Allah benim dilimde bana ne söylüyor diye düşünmezse, okumazsa bu nasıl bir saygısızlık? Onlarca siyasetçinin hayatını tanır, tartışma programlarını izler, haber spikerlerini saatlerce izler ama iş Hz. Muhammed Aleyhisselam'a geldiği zaman onun bir hadisiyle bile tanışmadan yaşayıp tanışmadan ölenler, Peygambere en büyük hakareti ve saygısızlığı yapan insanlardır. Allah buyurdu ki, اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ, onlar var ya onlar, onları iyi bilin. Keferu bi ayati rabbihim, Rablerinin ayetlerine nankörlük yaptılar. Ve liqaih, ve bizimle kavuşacaklarını hiç ummadılar, oralı olmadılar. Fehabitat a'maluhum. Bu nedenle yaptığı bütün işleri Allah savurdu, darmadağın etti. فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا. Biz inkar içinde bir hayat yaşayanlara yarın mizan kurmayız, terazi kurmayız, gerek yok. Onları adam yerine koymayız. Çünkü onlar bizi adam yerine koymadı ki. Mesela bakıyoruz, gerçekten adam Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı haşa adam yerine koymuyor.
Liderini en üstte tutar, liderine laf ettirmez ama iş peygambere geldiği zaman peygambere adam yerine koymaz. Allah buyuruyor ki kıyamet gününde ben de onları adam yerine koymayacağım. Allah bu akıbetten hepimizi muhafaza etsin. İman eden, imanının hakkını veren, adam gibi inanan, Adem gibi inanan, peygamberlerin çizdiği yolda yürüyen, haram ve günahların gizlisinden de açığından da sakınan ve kendisinin rızasını kazanan o bahtiyar kullarından etsin. Ela inne ahsenel kelam ve eblağ.
بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة.